Efendim ben Deniz Bay Eko, Karadeniz Ekonomi'nin baş muhabiri. <laughs> Ekip duymasın. Bugün de neler konuşacağız neler. Karadeniz Ekonomi soruyor, vatandaş açık açık konuşuyor. Hadi sokağın nabzına.
Karadeniz Ekonomi'ye hoş geldiniz. T M O bu sezon fındık fiyatını yirmi iki liradan açıklamıştı. Özel sektörde ise fındık fiyatlarını yirmi üç, yirmi dört hatta yirmi beş lira bandında gördük. Fındık akışında bir yavaşlama oldu. Hatta ihracat rakamları geçen yıla oranla düşük seyretti. Fındığın paydaşları kırk yıldır böyle bir Eylül ayı görmedik dediler. Söz fındık paydaşlarında. Sektörün öncü isimlerinden Ömer Aydın'la beraberiz. Ömer Bey merhabalar.
Hoş geldiniz, merhabalar. Yani fındık paydaşları hakikaten haklılar. Sektör yani rekolte tahminlerinin beklenenden az olması hasebiyle ürün piyasaya çok nazlı inmektedir, çok yavaş inmektedir. Bu da fiyatların yüksek seyretmesine neden olmaktadır. Bu vesileyle yani görünen o ki sezonun, yani bu senenin yıllarca üretim yapan bölgenin en sakin, en yavaş sezonu gidecektir. Bu belki de bizim hepimize bir şey olması gerekir. Örnek tecrübe olması gerekir. Nedir tecrübe? Rekoltenin az olduğu zaman mutlaka yeterli, sağlıklı stokla şeye devretmesi gerek yeni sezona ve bunun için de sağlıklı depolarımız olması lazım. Sağlıklı stok kontrol ünitelerimizin olması lazım. Yani ez cümle rekoltenin az olduğu her dönemde fındık fiyatları yüksek seyredecektir. Bu yüksekliği de sezon sonuna kadar kabul etmek durumunda kalacağız diye düşünüyorum.
Adem Güney, Güney Fındığın sahibiyim. Fındığın paydaşlarının kırk yıldır böyle bir sezon görmedik dedikleri ne manada söylediklerini bilmiyorum ama bu sene yaşadığımız Ağustos, Eylül ayı gibi birçok seneler yaşadık. yirmi iki liradan gözüken, yirmi iki liradan başlayan bir piyasanın yirmi dört liralara gitmesi, sonra tekrar geriye gelmesi gayet doğal, gayet normal. Oransal olarak bakıldığında yüzde yedi, yüzde sekizlik bir dalga boyunu ifade eder ki anormal bir durum yok, gayet doğal her şey.
Merhaba, Ahmet Topkaya, Erhan Fındık'ın yöneticilerindenim. Diğer yıllara göre ihracatımız fazla yani. Düşük seyretmesinin şeyi değil yani. Yani geçen sene bir tek fazla yani farklı bir ihracat oldu. Bu sene ağır ağır gidiyor. Yani ihracatta bir sıkıntı yok. Yüklemeler Avrupalı yine, yine malını alıyor. Ama iş piyasada şu anda hani üreticinin beklediği, şu anda üreticinin beklediği bir fiyat oluşmadı. Üreticinin beklediği bu seneki fiyatlar otuz lira. Ama şu anda piyasa yirmi beş lirayı buldu. yirmi beş bin beş yüz liraya kadar çıktı. Şu anda yirmi dört seviyelerine gerilediler. Alışveriş de azaldı. Dışarıda iş yok diyorlar ama yüklenen mallar aynen yine de devam ediyor. İhracat devam ediyor. İhracatta öyle diğer yıl, geçen seneye göre bir düşüş var. Diğer yıllara göre bir düşüş yok ihracatta.
Ee, peki fındık paydaşları kırk yıldır böyle bir Eylül ayı görmedik diyorlar. Siz buna katılıyor musunuz?
Şimdi Eylül ayı görmedik derken yani üretici malını zaten getirmedi. Yüzde kırkı üretici, yüzde otuzundan yüzde kırk arası üretici de mal. Gerisi emanete geldi. Emanette ne zaten biz fındık satamıyoruz. E, üretici satacak ki bizdeki emanetin, biz de mal satacağız. Yani böyle bir yani Eylül ayı görmedik, doğru. Şimdi hele bizim depolarımız tamamen dolması gerekiyordu, dolmadı.
Yüzde kaçı dolu şu anda depolarınızın?
Depolarımın yüzde yani yüzde yirmi, yüzde otuz emanetin Üstünde bir yani satılacak malımız emanetçi mal satarsa malımızı satıyoruz. Başka türlü mal satmıyoruz yani. Mal alırsak mal satıyoruz. Ha, onun için çalışma sistemi yok. Yani her Eylül ayı bir ihracatçıya yirmi vagon otuz vagon mal veriyorduk. Şimdi iki vagon mal veriyoruz. Başka bir mal verdiğimiz yok. Yani o da günlük ihtiyacını görüyor. Diğerlerini satmıyoruz. Bekliyor ihracatçı, emanetçinin malı elimizde bekliyor. Emanetçi ne zaman satarsa, alıcı ne zaman farklı fiyat verirse o zaman satacağız.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ben Koray Ticaret sahiplerinden Yüksel Göl. Öncelikle şunları söylemek isterim. Fındık fiyatı yirmi iki yirmi iki buçuk bandında hükümetimiz açıkladığında piyasada çiftçi tarafından taban fiyatının oluşmasında olumlu karşılandı. Ancak fiyatlar bir anda yükseldi. Evet, yükselmesinde biliyorsunuz geçen sene fındık yirmi altı bandını görmüştü. Üretici yirmi altı bandından eski fındık on sekiz lira düşünce üretici haklı olarak geçen sene ben fındığımı yirmi beş yirmi altı liraya sattım. Bugün de fındık, yeni fındık yirmi iki liradan başladı. Bu fındık yirmi altı liraya eski fındığı verdiğimde yeni fındığımı neden vereceğim dedi. Bundan dolayı üretici pazara fındığını indirmedi. Tabii bunun etkisinde okullar da açılmadı. Ee, okulların da açılmadığında üretici pazara fındığını indirmedi. Beklenti içine girdi. Şu anda da fındık inmişse bile az fındık indi. Üretici e, beklediği fiyat en az otuz lira bandında. Bugün pazara gördüğünüz gibi şu anda sakin, inmiyor fındık.
Ben Özcanlar Fındık sahibi Olgun Özcan. Tabii ki yani şu andaki bu aylarda fındık yoğun bir şekilde çalışıyorduk. Vatandaştan malını satıyordu ama geçen sene biliyorsun T M O'nun en son sattığı rakamlar yirmi dört lira olması tabii ki üreticide beklentilere sebep oldu. yirmi altı yirmi yedi gibi fiyat bekliyor veya yirmi sekiz gibi fiyat bekliyor müşteriler ama tabii buna da sebep olan işte okulların açılmaması, işte bir kondomin olayları da etki yaptı.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Barış Candan, Candan Fındık firmasının üçüncü nesil temsilcisiyim. Şimdi şöyle, fındık iki bin yirmi hasat sezonu on beş Ağustos'ta başladı. T M O'nun fiyatı yirmi iki, yirmi iki lira olarak açıkladı. Serbest piyasa, serbest piyasada ise biz alımlarımıza yirmi buçuktan başladık. Tabii kademeli olarak fiyatlar yirmi iki, yirmi iki buçuk, yirmi üç, yirmi beşe kadar çıktı. Bugün ise yirmi dört lira civarlarında alımlarımızı sürdürüyoruz. Hava koşullarının iyi gitmesinden kaynaklı Ağustos ayında piyasaya geçen yıllardan daha fazla fındık geldiğini söyleyebilirim. Ama sonrasında okulların açılmaması, geçen yıla göre rekoltenin düşük olması fındık fiyatı, yani fındığın piyasaya akışını yavaşlattı. Tabii bununla beraber okullar açılmadı. Pandemi döneminde hava şartları iyi gidiyor. İnsanların fiyat, ya bu kadar kısa sürede fiyatların yükselmesi insanların fiyat beklentisini fazlasıyla yukarı çekti. Kiminin fiyat beklentisi yirmi yedi, kiminin yirmi sekiz, kiminin otuz lira civarlarında. Dolayısıyla vatandaşın fiyat beklentisi çok. Pandemiden kaynaklı şehirlere geri dönüş olmadığı için de vatandaşlar şu anda kırsal alanda yaşamlarını devam ettiriyor ve onunla beraber de fındıklarını kendi yanlarında, kendi kontrol altında tutuyor ve piyasaya indirmiyor. Ümit ediyorum ki vatandaşların beklentisi yüksek olabilir, düşük olabilir. Benim buradan Tek söyleyeceğim vatandaşlarımıza ihtiyaçları kadar fındıklarını satıp kendi ihtiyaçlarını görüp devam edebilirler. Tabii diğer sektördeki arkadaşlarımız uzun yıllardır sektörde böyle bir şeyin görülmediğini ifade etmiş. Evet, gerçekten bu kadar kısa sürede sektörün sakinleşmesi, yani alımların sakinleşmesi görülmemiş bir şey. Yani ilerleyen günlerde hepimiz sektörün nelerle karşı karşıya geleceğini hep beraber yaşayacağız.
Ben Şemsi Candan. Son yirmi seneye baktığımızda böyle bir Eylül ayı yaşamadık. Ve her sene Eylül ayında farklı işler yaşıyoruz. Fındık bize, biz fındık tacirlerine her yıl bir ders veriyor. Bu sene verdiği ders de piyasaya arzın çok az olması. Evet, bu arzın az olmasının nedenlerinden bir tanesi de ziraat odaları ve diğer sivil toplum kuruluşlarının üreticiyi devamlı baskı altına alması. Fındığınızı indirmeyin, fındık yirmi beş lira olacak, indirmeyin otuz lira olacak. Üreticiyi bir beklenti içerisine soktular. Üretici de bu ürününü meydana getirebilmek için amele parasına ihtiyacı vardı. Maalesef bu ihtiyacını bizim gibi tacirlerden değil de bankalardan bunu karşılamaya çalıştı. Biz ihracatçıların göremediği bir olay var. Üretici malını meydana getirebilmek için yapmış olduğu masraflara karşı bir paraya ihtiyacı vardı. Bu parayı da gitti Tarım Kredi Kooperatifinden veya özel bankalarından veya kamu bankalarından kredi almak koşuluyla kendisini rahatlattı. Ve harmandaki fındığını getirip bir de her akşam televizyonlarda işte Ziraat Odası'nın, sivil toplum kuruluşlarının baskısı neticesinde tamam ben fındığı satmayayım dedi. Ve piyasaya hakikaten beklentimizin çok çok altında mal gelmeye başladı. Bu da ister istemez arz ve talep dengesi içerisinde fiyatların yükselmesine neden oldu. Ama hiçbir zaman biz üretici fındığı niye satmıyor demedik. Son beş on yıla baktığınız zaman üretici hakikaten doğrudan gelir desteğiyle, işte finans olarak bankaların onları desteklemesiyle birlikte ekonomik yönden güçlü duruma geldi. Şu anda üretici çok çok güçlü. Bunun için bundan sonra fiyatları belirleyecek olan ben üreticidir diyorum. Fındığı hiçbir zaman ne biz belirleyebiliriz, ne Almanya belirleyebilir, ne de A B ülkeleri belirleyebilir. Fındığın gerçek fiyata ulaşmasını sağlayacak olan üreticidir. Özellikle de Ordu üreticisidir. Çünkü fındığın kalbi Ordu'da atıyor.
Ezo Fındık Engin Akçay. Sene üretici biraz daha dikkatli ürünü satmaya dikkat ediyor. Sade ihtiyacı olarak kademeli olarak ürünlerini piyasaya indiriyorlar. E, T M O'nun sezon başında iyi bir fiyat açıklaması ve ürünü pazara daha çok serbest piyasanın da T M O'nun üstüne çıkmasıyla üretici ihtiyacı olduğu kadar kademeli olarak bir yani fındık getiriyor. Yavaş geliyor. Geçmiş yıllara göre dediğiniz gibi bu sene daha az ürün geliyor pazara.
Konuyu son olarak genel yayın yönetmenimiz Murat Gürsoy değerlendirecek. Evet Murat Bey, bir de sizden yorum alalım.
Evet, şimdi röportaj yapan paydaşların tamamını dinledik ve bu şunu gösteriyor. Bizim düşüncemiz de aynı. Yani özellikle iki bin on ikide üç yüz bin ton iç fındık rekoru kırılmıştı. iki bin on iki yılından sonra geçen sezon iki bin on dokuzda da üç yüz kırk üç bin iç fındık rekoru kırıldı ihracat bazında. E bu yıl ne oldu da son kırk yıldır böyle Eylül ayı görülmedi sorusunun cevabı aslında bugün sizin yaptığınız sokak röportajında fındığın paydaşlarıyla ortaya çıktı. Bizim düşüncemiz de aynı. Yani okulların tam olarak açılmaması, yaşlı nüfusun İstanbul'dan pandemi nedeniyle Köylere dönmesi ve geri dönememesi. Hala köyde o insanlar ve hazır köye gelmişken fındığı da satmayın psikolojisi, yani yavaş yavaş satıyorlar. Diğer taraftan geçen sezon yirmi dört lirayı gören bir rakam oluştu. Bir grup da yirmi dört lirayı gördü, daha fazlasını görmez mi diye bekliyor. Böyle bir grup da var üretici arasında ve üretici eskiye göre finansman açısından çok fazla da borçlu değil. Özellikle tarım kredisi veren bankaların sayısının artması üreticinin satış baskısını da azaltmış durumda. Ama Avrupalı'nın da bekle gör politikaları da etkiliyor ama sonuç olarak daha on bir ay var yeni sezona. Eylül ayı böyle geçmiş olabilir ama önümüzdeki aylarda neler olacağını hep beraber göreceğiz ama iki yüz elli bin ton iç fındık ihracatı iki yüz yetmiş bin tona bulur mu? Bunlar hepsi mümkün. üç yüz kırk üç bin ton iç fındıktan sonra kulağa hoş gelmese de artık küresel ısınma ve iklim değişikliği fındıkta çok rekolteli yılları aslında götürdü. En son baktığımız zaman çok sekiz yüz bin ton rekolteyi hep stoklarla ortaya çıktı. Ama fındık her zaman değerli. Şunu da bilmek lazım. Her fiyattan yararlanmak lazım. Yani sonradan geçen yıl yirmi dört liradan fiyatlar yirmi liraya düştü. Büyük bir hayal kırıklığı oldu. Burada da bu rakamlar baktığımız zaman yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş iyi rakamlar. Satmayı bilmek lazım ama satmayan insanlara da sonuçta saygı duymak lazım. Her beklenti zaman içerisinde cevabını alacaktır. Ben ihracatın yine iki yüz elli bin tonu bulacağını, geçeceğini de düşünüyorum.